Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Otobüs Simulator Ultimate'dayız. Oyuna yeni bir güncelleme gelmişti biliyorsunuz. Hem Mercedes-Benz hem de Setra otobüsleri artık lisanslı olmuştu. Dolayısıyla ben de bir önceki videoda ki izlemediyseniz yukarıdaki kartlarda bulabilirsiniz. Mercedes'le oynamıştım. Bu sefer de Setra ile oynamak istiyorum. Kahramanmaraş'tayız. Buradan Trabzon'a doğru bir yolculuk yapacağız. Önce yolcularımızı alalım. Bu oyunda el freni bir kere bastığınızda çekili kalmıyor. Sürekli hani çekip bırakıyormuşsunuz gibi bir şey oluyor. O yüzden el freniyle alakalı şey yapmıyorsunuz. Sıkıntı yaşamıyorsunuz diyeyim. Şimdi aracımı iki katlı seçtim. Ben geçen sefer yıkama ile ilgili şeyi atlamışım. Bu oyuna da araç yıkama geldi. Yorumlarda söyleyen arkadaşlarımız oldu, sağ olun. Şimdi bu şeyde bir mola verip böyle manuel yıkamayı deneyeceğim. Güzel de park edemedik. Çok harika oldu. Neyse şöyle duralım diyecektim ki olmadı. Biraz geri gelelim. Şimdi insancıklar bekliyor. Evet.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Sayın konuklarımız geldik. Şöyle hızlandıralım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Mersin kaplaması seçtim ama Karadeniz'e doğru gideceğiz.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hem Maraş'taki hem de Trabzon'daki herkese selamlar. 70 tane yolcumuz var. Bayağı kalabalığız bugün.
Rota oluşturuldu.
Rotamız oluşturuldu. Kapılarımızı mapılarımızı kapatalım. Aracımızı çalıştıralım. Araç gayet güzel. Setra'nın iki katlısı tam ne olarak geçiyor hatırlamıyorum. Allah, ileri gittik yanlışlıkla. Modelini hatırlamıyorum. Çıkış bu tarafta galiba değil mi ya? Bir deneyelim bakalım. Şuradan gösteriyor çünkü. Şu elemanı takip edeceğiz. Aa, hiçbir şey açmadık. Okuma ışıkları. Oo, VC de varmış. Bu neydi? Ha, klimamız. Ben bulutlu bir hava seçtim güya ama hiç bulut mulut yok.
Rota oluşturuldu.
Hemen radyomuzu da açalım ve sesini kapatalım. Radyoyu bulamadı bu arada. Radyoya bağlanamıyoruz şu anda. Allah Allah. Kapatalım o zaman. Radyo niye çalışmadı bilmiyorum. İnternetim mi yok ya? <laughs> İnternet kesilmiş olabilir. Hadi yürü dayı, yürü dayı. Buradan değil. Bir sonrakinden dönecektik. Hadi biz geçiyoruz. Onlar niye geçiyor anlamadım ki. O otobüs dönemedi yalnız. Bayağı uzun. Şöyle iç kameraya geçelim. Sileceklerimize şöyle suyumuzu atıp temizleyelim. Şimdi bir yıkamaya gideceğiz bakalım. Yıkama bulabilecek miyim?
Umarım buluruz. O manuel yıkamayı denemek istiyorum. İnsancıklarımız evet daha keyifleri yerinde. Şimdilik. <laughs> Kaza maza yapmazsak. Buradan Trabzon'a gideceğiz.
Sağdan çıkın.
Hamsiköy'e. Trabzon'un otogarı orijinaldi diye biliyorum. O. Çok hızlı girdik. Ama döndü valla. 500 küsür kilometremiz var. Ama hızlı hızlı gidiyoruz. Bu araç... Allah, kornaya bak ne seçmişim ya. <laughs> Yolda giderken artık çok çabuk bir şekilde ön cam kirleniyor. Tekrar yıkamamız lazım. Yağmurlu bir hava seçecektim. Sonra vazgeçtim. Evet. Şuradan geçelim bakalım. Bariyer. Bariyer yok galiba. Aracın üstü müstü bayağı kirli. Bakalım yıkayabilecek miyiz? Onu merak ediyorum. Yani üst taraflarına falan nasıl yetişeceğiz? Uzun sürüyor çünkü. Truck Simulator Ultimate'da çünkü garajda yıkayabiliyordunuz. Ben buraya gelmedi sandım. Ondan sonra hem videolarını gördüm hem de sağ olun birkaç tane arkadaşımız yazmış. Abi işte buna da yıkama geldi vesaire diye. Benzincide yıkattığınızda şey oluyor. Normal. Otomatik yıkamayla yıkanıyor. Ama kendiniz, araç çok konforlu tabii ki memnunsunuz. Manuel yıkamaya yapabiliyormuşsunuz. Hem mola vermiş oluyorsunuz hem de aynı zamanda manuel yıkama oluyor. Hadi dayı, hadi dayı, hadi dayı. Açalım yine. Bunu mesela 120'den daha fazla yapabilsek güzel olacak bu arada. Çünkü daha hızlı giden araçlar var. Daha hızlı giden araçlar için 120'yi geçse güzel olur. Şu radyoya takıldı kafam ya. Allah Allah, bulamıyor. Enteresan. Neyse kapatalım. Mercedes geçiyor karşıdan. Mercedes şimdi lisansı aldığı için bütün NPC'leri Mercedes mi yapmışlar? Şimdi burada da dinlenme alanı yoktur ha, Allah bilir yolun üzerinde. Bu araç iyi gitmiyor yalnız. 107'de kaldık. 120 geçen araçlar var dedim. Beni utandırdı. <laughs> 108. Zar zor gidiyoruz. Şöyle sola geçelim. Siz aynayı görüyorsunuz. Navigasyonu da azıcık görüyorsunuz. Benim kameram yerini çok değiştirmeye çalışmıyorum. Çünkü bazı oyunlarda tehlikeli yerlere geliyor. Araçla ilgili bir şeyler gözükmüyor falan, kötü oluyor. O yüzden kameramın yerini çok değiştirmemeye çalışıyorum ama öneri sunarsanız. Yani radyo açar mısınız diyor ama bak şimdi 82 ne gerek var diyeceğim. Oo 85 yüzden 85'e düştü. <laughs> Çok kötü firmasınız diyor ama. Şimdi zaten yemekçiye girince mutlu olacaklar bence. Gelelim bakalım. Dur. Buradan mı gidecektik ya? Dur, yanlış yere girdim. Abla beni mahvettin ya. Çıkış diye yazıyormuş zaten orada. Orası direkt çıkmak için. Otobüsler arka tarafa mı gidiyor? Herhalde bu tarafa gideceğiz ya. Ben şaşırdım yolu. Dur bakayım. Herhalde burası. Hani nerede? Hani o. <laughs> Yok, burası değil. Burası normal araç yıkatma. Ha şurada ya. Bir bulamadım. Şimdi önce şöyle bir gireceğim. Düzgün ayarlamak istiyorum. Gel geri gel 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 gel. Ya of. Bir milim geçtik.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Hadi molaya geldik.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bakın şurada yıkama şeyi çıktı hemen. Burayı atla demeyeceğim. Zaten araç yıkamaya geçmemiz lazım. Evet. Biraz şöyle gelelim. Biz de suyumuzu tutalım. <laughs> Biraz aşağı doğru bakarsak daha güzel olacak. Şimdi biz buraları böyle yıkayabiliyoruz ama adamın herhangi bir katkısı oluyor mu anlamadım. Çok uzaktan da yıkayabiliyoruz bu arada. Bu kadar uzaktan normalde yıkayamıyor olmamız lazım. Lastikler. Sanki yağmur yağıyormuş gibi bir ses var. Bu arada yerler soğumaya başlıyor bir süre sonra. Bizim Mavin Allah. Yanlışlıkla suyu kapadım. Oo, bayağı en üste kadar yıkamamız lazım.
Adam bütün aracı dolaşıyor. Vallahi güzel yapmışlar bu yıkama olayını falan. Yenilik getirdiler gerçekten de bu güncellemeyle. Şöyle hemen lastikleri de. Bak buraya su tuttukça mesela daha da artıyor. %80 diyor. Ha, yaklaşınca şey mi değişti? Bak bak. <laughs> 84 oldu. Şu lastikleri de tutalım. 92. Evet. Önü güzel yıkamamış mıydık? Evet, önünü asıl yıkamamışız aracın. Evet, tamamlandı. Otobüs temizlendi diyor. Mersin Travel kaplamamızla birlikte aracımızı yıkamış olduk böylece. Şu kapıyı da bir yıkamak istiyorum ya. Bazı yıkanmayan yerler olsa da sıkıntı çıkarmıyor ama ben temiz olsun istedim. Evet. Baksanıza yerler ne güzel oldu. Tamamdır. Çıkıyorum buradan. Molamız da sona erdi o zaman herhalde, değil mi? Aa, insanların memnuniyeti hala düşük. Geri viteste kalmıştık zaten. İleri atsam iyi olacak. Şimdi 328 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Aslında çok uzun bir yol değil. Şu şeyi tekrar denemek istiyorum. Radyoda bir sıkıntı var. Radyo çalışmıyor. Bir ikram veririz birkaç tane hatta. Çünkü ikram 3 tane 4 tane aldım. Hiç ikram vermeden buraya kadar geldik. Şuraya sürtmeyelim. Evet, yolumuza çıktık. Hadi bakalım. Anons daima hizmetinizdeyiz.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
3'ün şöyle bir
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
şeyi yapıştıralım. İkramı yapıştıralım. Yalnız bayağı düşürdü ha o şey.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bak mola verdim. İkram verdim.
Afiyet olsun.
Hala %100 olmadı. İnsanlara ters cevap vermek. Hop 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 hop. Biraz önce şey yoktu. Bariyer. Ona güvenip bastım. Burada da bariyer varmış. Neyse, yükselteceğiz onu. Mavin daha gelmedi. Daha 3 tane daha şeyim var. Onların hepsini kullanırız olmazsa. Yoksa memnun ayrılmayacaklar. Memnun olmazlarsa ne oluyor? Para mı düşüyor acaba?
Öyle bir şey yok bildiğim kadarıyla ama etkiliyor mu? Bakarız. Son kısımda hep bir reklam çıkıyor. O yüzden oraya atlıyorum ben. Yani size göstermiyorum. Videoyu orada kapatıyorum. Çünkü istemsiz bir şekilde aniden reklam çıkması hani rahatsız ediyor. O yüzden de o kısmı hep kaçırıyoruz. Ben hani videodan sonra görüyorum tabii de dikkat etmedim mesela. Hani buranın %100 olması olmaması veya neyi fark ettiriyor, neyi değiştiriyor. Puan falan almıyoruz. Para alıyoruz çünkü oyunda. Biraz altın biriktirmem lazım. Çünkü şey yok. Yeni terminaller açmam gerekiyor. Yeni otogarlar açmam gerekiyor. Onların hepsi de altınla açılıyor biliyorsunuz. Onu bir düzeltmediler. Yani bence çok saçma. Hepsinin altınla açılıyor olması. Çünkü altın oyunda zor kazanılıyor. Dönemiyorduk. Az kalsın çarpacaktım. O yüzden yavaşladım. Altın zor kazanıldığı için de yeni terminal açmak bayağı sıkıntı. Ve o kadar çok terminal var ki yani yüzlerce belki <laughs> diğer ülkeleri de sayarsak yüzlerce terminal olabilir. Yani o zaman da işte sıkıntı çıkıyor. Nereye açacaksınız? 80 altın istiyor mesela bir tanesi. Altınları öyle en fazla 5 tane mi ne veriyor? Reklam izliyoruz bilmem ne. Daha farklı bir yöntem olsa süper olacak. Yani bizleri çok zorluyor bu olay.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bir ikram daha verelim. Bak hala olmadı.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
98 diyor. Vay arkadaş ya.
Afiyet olsun.
Bir ters cevap verdik. Aramız limoni. <laughs> Bir türlü düzeltemedik aramızı yani. 2 tane daha kalmış olması lazım. İkram. O yüzden o ikisini de kullanacağım. Birini son anda yapıştırırız. Birini de şöyle bir 50 kilometre kalan falan versek. Allah Allah, bu araç gitmiyor. Hoppa. Lan tam aramız düzeliyor. <laughs> Nereye vurduk? Arabaya mı vurduk? Oysa ki çok da şeridimde gittiğimi düşünüyordum. Olmadı. %95 diyor. 60 kilometre kaldı. 50 kalacak neredeyse. O yüzden biraz hazırlıklı olayım. Ha, muavin geldi.
Sağdan çıkın.
Abi ben vurmadım ki ya. Araç yerin altına girdi çıktı. Bence bir ikram daha verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Hala %98.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Muavinin gelmesi lazım. Biz otogara girene kadar. Olmadı yanaşmam şeye, perona. <laughs> Şöyle bir Tesla sollamayalım mı ya? Geldi mi muavin? Yok. Artık bir yere çarpmamam gerekiyor. Şurada 10 kilometre kaldı. Dikkatli gideyim. Aha burası. Şu arada bir yer. Evet, binaların arasında. Trabzonlu arkadaşlar. Gerçek otogar mı bu?
Varış noktasına ulaştınız.
Yazarsınız. Kardeşler Market diyor. Buradan bir yerden gireceğiz. Nereden gireceğiz ya? Şundan gireceğiz. Geçen sefer de burada bir şaşırmıştım. Buradan döndüremiyorum ben aracı ya. Abi ne girdin dibime, girmeseydin keşke ya. Baksana. <laughs> Sığmıyor araç. Neyse birazcık kaldırıma çıksak da geldik. Bakalım %100 yapabilecek miyiz? Ben şu ikramı vereyim de.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Evet, %100 oldu. Hop. İşte bu.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yapıştırdık. Hadi kalkın bakalım. Hadi gidin.
Afiyet olsun.
Hızlandıralım. Giderimiz 251 ikramlar. 5848 diyor. Video izlemeyeceğim. Şöyle çıkalım hemen. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. En azından devamını da göstermiş oldum size. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.